Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir stratejiyi, bir indikatörü anlatacağım. Bu stratejideki indikatörü kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunlar hakkında sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Bu strateji kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı finansal alanlarda, alanlarda da kullanabilirsiniz. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar bizim kendi indikatörümüz olan Hermes indikatörü ve Miami indikatörünü kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmında iletişim bilgilerimiz mevcuttur. İsterseniz Telegram kanalımıza gelebilirsiniz, isterseniz de bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzninizle eğitim videomuzu anlatmaya başlıyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi ben bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiğindeyim. Bu stratejiyi herhangi bir grafik periyodu yok arkadaşlar. İsterseniz beş dakikalık periyotlarda, isterseniz bir dakikalık periyotlarda, isterseniz de dört saatlik ve günlük periyotlarda da kullanabilirsiniz. Ben burada sizlere beş dakikalık grafiklerde göstereceğim. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sizler için daha önceden favorilerime eklediğim Most on R S I indikatörü, Kıvanç Özbilgiç hocamızın indikatörünü bir kere tıklıyoruz ve grafiğimize geliyor. Bu indikatör kombine bir indikatördür. İki tane indikatörden oluşuyor. Adından da anlayacağımız gibi MOST indikatörü ile R S I indikatörünün birleşimi. Bu indikatör bize kendi içinde bir al-sat sinyali de veriyor. Ayrıyetten de negatif ve pozitif uyumsuzlukları da bizlere gösteriyor. Yani elimizde var olan bir stratejimiz varsa da veya farklı indikatörlere kombine bir indikatör arıyorsak bu indikatörü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet iyi çalışıyor. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi buradan hemen Most'un girdi ayarlarına geliyorum. İsterseniz buradaki şu alt tarafta görmüş olduğunuz negatif ve pozitif uyumsuzlukları buradan açıp kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde hareketli ortalama uzunluğumuzu buradan Bollinger Band'da seçebilirsiniz, E M A'da seçebilirsiniz veya da varsayılan olarak bırakabilirsiniz.
Girdi ayarlarını değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde bizlere buy ve sell sinyalini vermesini istiyorsak da buy ve sell sinyalini açabiliriz arkadaşlar. Ve tamam deriz. Öncelikle indikatöre baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi burada indikatörümüzün içinde üç tane çizgi var. Bunlardan mor renkli olan R S I'nin kendi çizgisi. Yine sarı renkli çizgimiz de R S I'nin içinde bulunan hareketli ortalama çizgisi. Burada kırmızı olan rengimiz de bizim MOST çizgimiz arkadaşlar. Ve bunlar birbirleriyle kesişimleriyle de bize bir al veya da sat sinyali, sinyalleri veriyor. Öncelikle baktığımız zaman ilk önce şuradan başlayalım anlatmaya. Şunu bir kapatayım. Buy sell sinyalini. Öncelikle istersek negatif ve pozitif uyumsuzlukları bularak işlem yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. İstersek de buy ve sell sinyallerde. Öncelikle negatif ve pozitif uyumsuzlukları bulurken arkadaşlar şunu unutmayın. <clears throat> Buradaki tepeler daha sonradan oluşuyor. Yani tepelerden kastım buradaki sat sinyali daha sonradan oluşuyor. O yüzden ilk sinyalde bunu yakalamamız imkansızdır. Bir sonraki mumdaki düşüşünde, yani bir sonraki vermiş olduğu mumda bunu yakalayabiliriz. Baktığımız zaman beş dakikalık bir periyotla gayet iyi bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Yani bir düşüş yönlü olduğunu görüyoruz. Yine arkasından burada yine bir görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var, üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere.
Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür ederim. Negatif uyumsuzluğumuz söz konusu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve burada da baktığımız zaman bize burada bir e, buy sinyali veriyor. Arkasından şuradan bir ufak bir yükseliş söz konusu. Yine arkasından bize şurada bir buy sinyali veriyor. Bakın bu sinyali zaten bu oluşmuyor. Burada oluşuyor tamamen. Ve arkasından bir yükseliş sinyalini bizlere veriyor. Tabii ki de bunlar beş dakikalık grafikte daha az oluşuyor ve daha az geliyor. Bunun için de buy sell sinyalleriyle de aralardaki oluşan, e, oluşan sinyalleri de yakalamamız mümkün. Yine baktığımız zaman burada bir e, sinyalimiz var. Arkasından buradan bir düşüş geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bakıyoruz, burada bir sinyalimiz var. Buradaki sinyalimiz çalışmıyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Fiyat yukarı yönlü gidiyor ve arkasından bizi stop ettiriyor. Yani baktığımız zaman oldukça gayet iyi bir indikatör. Ardından buy sell sinyallerini açıyorum. Buy sell sinyallerini açtığımız zaman bakın bize burada bir buy sinyali vermiş. Şuradaki mumda. Buradan işleme girdiğimizi varsayıyorum. Buradan fiyatımızın yükseldiğini görüyoruz. Arkasından bize şurada bir sell sinyali vermiş. Buradaki sell sinyaline girseydik burada terste kalacaktık. Şimdi arkadaşlar buradaki terste kalmamamız için bizim için önemli olan nokta nedir? Bakın alt taraftan bir uyumsuzluk sinyalimiz gelmiş ve fiyatın yükseleceğini söylüyor. Bir sonraki attığı mumda ise hemen arkasından sell sinyali gelmiş. Buradaki sell sinyaline uymak çok mantıklı bir şey değil. Çünkü bir uyumsuzluk söz konusu, fiyatın yükseleceğini bize söylüyor ve orada tedbirli olmamız gerekiyor. Ya hiçbir şekilde ters sinyalle sinyale girmeyiz ya da uyumsuzluğun vermiş olduğu sinyale gireriz. Benim tavsiyem işi daha garantiye al- almak. E, alt taraftan yani uyumsuzluktan yükseliş, R S I'dan sell sinyali geliyorsa, özür diliyorum, M O S'tan sell sinyali geliyorsa ben buna uymam derim ve buradaki işlemimi açmam. Ama eğer illaki işlem gireceksem de ne olur ne olmaz diye de uyumsuzluğu göz önünde bulundururum.
Bir sonraki sinyaline baktığımız zaman uyumsuzluk buy sinyali vermiş. Arkasından da bir buy sinyali gelmiş arkadaşlar. Buy sinyali burada geliyor görmüş olduğunuz gibi. Fiyata baktığımız zaman buradan fiyat yükseliyor ve burada arkasından bir buy sinyalimiz daha geliyor. Buy sinyalinden sonra yine burada bir fiyatta yükseliş görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. beş dakikalık bir grafikteyiz. Kar al oranlarımızı çok düşük tutabiliriz. sıfır yirmi, sıfır yirmi beş veya sıfır beş olarak güncelleyebiliriz. Yine aynı şekilde stop oranlarımızı da mevcut kar oranlarımızı yarısı kadar da stop oranını belirtebiliriz. Veya da sıfır beş kar koyuyorsak da sıfır beş stop da koyabiliriz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ama kesinlikle kesinlikle stop belirleyin. Buradaki işlemi karlı bir şekilde kapatıyor. Arkasından burada bir sell sinyali geliyor. Sell sinyali gelmeden önce zaten bir uyumsuzlukla düşüş sinyalinin geleceğini bize söylüyor. Bakın şurada, şuradaki tepeden bize çok güzel bir şekilde uyumsuzluk sinyali veriyor ve fiyatın aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz. Ardından MOST da R S I'yi yukarı yönlü kesiyor sell yönünde ve bir sell sinyali daha geliyor. Ve buradaki sinyalde de fiyatın aşağı yönlü düşeceğini öngörüyoruz ve devam ediyor. Peki buradaki sinyal çizgilerine bakarak neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar MOST'un devam edip etmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. MOST eğer R S I çizgilerinin uzakta devam ediyorsa buradaki sinyalimizi devam ettirebiliriz. Veya da hiç risk almam diyorsanız da burada az önce belirttiğim gibi sıfır beş sıfır üç tarzında karları alıp işlemden çıkabiliriz. Yine burada bir uyumsuzluk oluşurken ki tabi buradaki uyumsuzluğu görmüyoruz. Burada bir sell sinyali gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Sell sinyalinde arkadaşlar arkasından şöyle gösterelim. Şurada bir sell sinyali gelmiş. Bu mumdan sonra fiyat yaklaşık sıfır on altı yükselmiş. Arkasından, e, bir o kadar düşmüş ve bize kar vermeyecek şekilde fiyat düşmüş ve ardından yükselmiş. Ne yapıyoruz? Buradaki yerimizde de stop olmamız gerekiyor. Yani işlemimizi stoplu bir şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Bir buy sinyali gelmiş görmüş olduğunuz gibi arkasından sıfır on dörtlük, arkasından da yaklaşık sıfır on beşlik bir yükseliş geliyor. Hani buradan da karımızı çok rahat bir şekilde al, alabileceğimizi düşünüyorum. Bunlara dikkat edeceğimizi inanıyorum. Veya da buy sell sinyaline hiç girmeden az önce de söylemiş olduğum gibi hani ben çok az sinyale girmek istiyorum, sadece uyumsuzlukları dikkat almak istiyorum derseniz de yine baktığımız zaman bize burada bir uyumsuzluk veriyor. Fiyatın düşeceği yönü hakkında. Ve buradan karımı çok rahat bir şekilde alırım.
Şurada bir düşüş vereceğini bize söylüyor. Şuradaki mumdan işleme girerim. Eğer hızlı bir şekilde çıkarsam işlemden çıkmış olurum. Ama hızlı bir şekilde işlemden çıkmayacaksam da belirlemiş olduğum T P'nin yarısı kadar bir stop belirlerim. Oradan da işlemden stop olurum. Zaten bur- buradaki stop beni burada kâra çeviriyor işlemimi. Öbür taraftan karlı bir şekilde işlemden çıkmama olanak sağlıyor. Şurada bir sell sinyali gelmiş, görmüş olduğunuz gibi şuradan karımı yine alabiliyorum. Şu bölgede bir buy sinyali gelmiş. Ardından şurada işleme girdikten sonra buradan da karımı çok rahat bir şekilde alabiliyorum arkadaşlar. Önemli olan burada işlemleri dikkatli bir şekilde takip edebilmek. Yine aynı şekilde ayarlar kısmında geldiğimiz zaman düzeltiyorum. Alarm ekmek, alarm ekle kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar buradaki oluşumlara, ister uyumsuzluklara, istersek de az önce göstermiş olduğumuz buy ve sell sinyallerine alarm kurabiliyoruz. İsterseniz sadece uyumsuzluklara alarm kurarsınız. Örnek veriyorum, on tane altcoin, on tane kripto para birimini seçersiniz hacimli olanlardan. Onların uyumsuzluklarına bir sinyal kurar, alarm kurarsınız. Alarm geldikçe de trade edersiniz. Yani söylemiş olduğum gibi stopunuzu belirlersiniz, kar oranını belirlersiniz. Bu şekilde de işlemde kalmaya özen gösterirsiniz. Hani alarm kurmak isteyen arkadaşlar için de, için de alarm nasıl kurulur bunu sizlere göstermiş oldum. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.